Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Yılmaz. Arkadaşlar, şu karşı derede bir kurt koyunu parçalamış. Köylülerimiz öyle dediler. Şimdi gidip önce koyunu bulacağız. Sonra da kurtları araştıracağız. Sabahın erken saatlerden yola çıktım. Bizim sürümüzle beraber. Şu ana kadar da diğer sürüler buraya gelmediler. Tabii ben gelene kadar biraz güneş doğdu ama yine sabahın erken saatleri şu anda. Şimdi sizlerden gözünüzü dört açmanızı isteyeceğim arkadaşlar. Çünkü ben hem sürüye bakıyorum hem de telefon ekranına bakıyorum. Ve bu arada ikisini göremeyebilirim. Şimdi gidip önce koyunu bulalım bakalım. Koyundan geriye neler kalmış. Büyük ihtimalle kurtlar buralardalar arkadaşlar. Buraları komple araştıracağız. Sabahın da erken saatler olduğu için kurtlar yiyip burada bir yerde yatmalar lazım. Ama güzel bir araştırmak lazım. Şimdi önce koyunumuzu bulalım. Ondan sonra da kurdu aramaya koyulalım bakalım neler olacak. Şu karşıda sanki yatan bir şey var arkadaşlar. Kurt olabilir. Siz de dikkatlice bakın. Bakın bir beyazlık var. Bir de onun üstünde sanki yatan bir hayvan var gibi. Şimdi yaklaşalım ona doğru. Yani bu bölgede bir yerde koyunu kurt tutmuş ama derenin içinde dediler. Burada derenin içi taş ve geven. Gözümüz yanıldı arkadaşlar. O kadar odaklanmışız ki geven ve taşı da hayvan zannediyoruz. Dediklerine göre buralarda bir yerde olması lazım. Ama tabi belki de koyunu yemiş bitirmiş olabilirler. O yüzden daha detaylı bir çekim yapmam lazım. Her tarafa bakmalıyız. Burada bir karartı var ama o da bir geven. Gözümüz sürekli yanılıyor. Ama siz dikkatlice etrafa bakın. Kurtlar illaki burada bir yerde olabilirler. Evet arkadaşlar, koyunu bulduk. Bakın orada parçalanmış koyun bedeni var. Şimdi onun yanına yaklaşalım. Bakın koyunu burada yakalamış kurtlar.
Koyunu parçalamışlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz de gidip arkadaşlar kurtları aramaya başlayabiliriz. İlla ki o kurtlar buralarda bir yerlerdedir. Fazla uzaklaşmış olamazlar. Koyun daha taze yani. Yiyip burada bir yerde taşların kenarında, derenin yanında suyu içip yatmışlardır bence. Öyle düşünüyorum. Ama tabii siz de dikkatli olun. Buraları komple tarayacağız. Genelde kurtlar böyle derelerde falan duruyor arkadaşlar. Açık alanda durmazlar. Derede dururlar ya da en yukarı sırtta dururlar. Ben de kuzularımıza bakıyorum arkadaşlar. Bir yandan da onlara bakıyorum. Bir yandan telefonun ekranına. Bazen duraksayabilir. Kusura bakmayın. Şimdi taşın sağına soluna bakalım. Taşın altında falan yatmış olabilirler. Leş de burada. Burada yok. Şimdi şu karşı derelere falan bakalım. Bir de gidip şu taşın oraya bakalım. Kurtları dağlarda arayalım bakalım neler olacak. Ama o kurt muhakkak buralarda bir yerdedir. Yani o leş buradaysa kurt da buradadır yani arkadaşlar. Bir de günün erken saatler olması ve kimsenin daha buraya gelmemesi çok avantajlı. Yani köpekler gelmeden köpekler gelip kurdu uzaklaştırabilirler. O yüzden ben bugün biraz erken çıktım. Ve gelip buraları araştırıyorum. Tabi gelene kadar bayağı bir güneş çıktı. Bakalım taşın sağına soluna. Burada da bir şey yok. Gördüğünüz gibi hep dere, tepe. Tam kurtların barınabileceği noktalar. Yeşilliklerin içine falan bakalım. Çok yedikleri için gidip böyle yeşil alanlarda yatıyorlar serinlemek amacıyla. Dereleri güzelce kontrol edelim ki gözümüzden bir şeye kaçmasın. Sizden ricam arkadaşlar çok dikkatli olun. Çünkü ben sürüye de bakıyorum aynı zamanda. Gözümden kaçabilir. O yüzden kusura bakmayın.
Burası da bana bayağı bir uzak. Sağımıza solumuza bakalım. Derelerin içine falan. Şimdi buradan geri dönüyoruz. Bir de buralara falan bakalım arkadaşlar. Yakın bir yerde olması lazım ama şu tepelerin ucunda falan. Ama şarjımız da azalıyor. Artık yavaş yavaş geri dönmeliyiz. Bu size yansıttıklarım arkadaşlar benim gezdiğimin 3'te 1'i bile değil. Bayağı bir geziyorum. Önemli olan noktaları sizlerle paylaşıyorum. O yüzden şarj azaldı. Bayağı bir alan tarama yaptım yani. Ama her an bir yerden fırlayıp çıkabilirler. Drone'un sesinden belki ürkebilirler. Koyunun başına gelelim. Bakalım yine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar avı da derede yapmışlar. Demek ki sürü önden giderken arkadan koyunu burada yakalamışlar. Zaten kurdunki genelde dereden. Derelere dikkat edin. Ama koyun taze. O yüzden kurt da buralarda. Hayvanı bayağı bir parçalamışlar. Şimdi arkadaşlar drone'un şarjını değiştirmeye gidiyorum. Ondan sonra yine tarama yapacağım. Önemli olan noktaları sizlerle paylaşacağım. Şarjımız azaldı. Gidip onu takalım. Buraya da uzağız biz biraz. Artık hayırlısı. Arkadaşlar kurdu yakaladık. Ama şarjım bitmek üzere. Bakın şu anda kurt bizi izliyor. Kurtla aramızda şu anda tam 1,5 kilometre var. Üçüncü bataryanın da sonuna gelmiş durumdayız. Artık umudum kırılmıştı. Eve dönüyordum. Kurt bir anda önüme çıkınca artık drone'u düşürmeye göze aldım. Çok az şarjımız var ama kullanacağım. Kurdu görüntüleyeceğim. Bakın. Koyunu yiyen kurt bu. Aşağı yukarı 40 dakikadır falan dolaşıyorum. Ve kurt birden önüme çıktı. Bakın kurdun hareketleri çok sakin. Bayağı tecrübeli bir kurt olmalı.
Bakın arkadaşlar şu anda derenin içinde gidiyor. Drone da buraya indiremiyorum. Sürekli sinyal kesiliyor. Bayağı bize uzak, uzak bir mesafe. Bir de ben çukurdayım. Burası yüksekte ve tepenin arkasında. O yüzden fazla yanına indiremiyorum. Ama kurt bizim farkında. Şu anda biraz heyecanlandım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tam 3 aydır bu görüntüyü yakalamak için uğraşıyorum. Ve sonunda kurdu yakalandım. Bakın geri dönüyor. Yine koyunun oraya doğru gidiyor. Bakın bizi izliyor sürekli. Ama yanına indiremiyorum. Bakın orada bir koyun postu var. Onunla ilgileniyor şu anda. Belki o koyunu da bu kurt yine avlamıştır. Sürekli gözü etrafa bakıyor. Sonunda aslan parçasını yakaladık arkadaşlar bakın. Ama artık geri dönmeliyiz. Çünkü şarjımız bitti. Bakalım artık eve kavuşabilecek miyiz? Arkadaşlar kurdu tam şu karşıdaki tepenin arkasında yakaladık. Tabi aramızda bayağı bir mesafe var. Tam 1,5 kilometre vardı ve şarj çok azdı. Drone yanıma geldiğinde artık düşmek üzereydi. Yani tam böyle ben drone'a doğru koştum zaten. Önüme geldi ve artık yere çakılmak üzereydi. Ama onu da kazasız belasız bir şekilde yakaladım. Şarjımız çok azdı maalesef. Ama yine de 3 aylık emeğin karşılığını aldım. Tam 3 aydır arkadaşlar onun için uğraşıyorum. Bakın bu benim çantam. Bu çanta bazen 10 kilo oluyor arkadaşlar. İçinde drone var. Demlik var. Çay var, bardak var. Keşin yiyecekleri var. Benim yiyeceklerim var. Ayrıca iki tane ekmek var. Su var. Birkaç tane de koyunların ilacı var kuzuların. Bazen bu çanta 10 kilo oluyor arkadaşlar. Artık taşıyamıyorum. Tam 3 aydır bunu sırtımda taşıyorum. Bakın sabah şu yukarıdaydık. Normalde böyle düz alanda taşısak yine de fazla yorulmayız. Ama böyle dik falan çıktığımız zaman bakın şu tepelere çıkıyoruz bazen. İnsanı gerçekten çok yoruyor. Tabii benim bu çantayı taşımamda bir amacım vardı. Bu görüntüleri çekmek ve sizinle paylaşmak. O yüzden arkadaşlar sizden de bir ricam olacak. Videoyu beğenmeniz çok önemli. Videoyu beğenirseniz ve yorum yazarsanız biz sürekli daha ön sıralara çıkabiliriz. YouTube bizim videomuzu önerir. Bu sizin fazla zamanınızı almaz. Yani yorumlara bir nokta bıraksanız ve videoyu beğenseniz bile yeter arkadaşlar. Sizin fazla bir zamanınızı almaz. Ben artık elimden gelen her şeyi yaptım. Ve sizden de bunu bekliyorum. Yorum yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. YouTube bizi daha ileri taşısın. Yani burada benim siz videoyu beğenirseniz beğenmezseniz yorum yazarsınız falan bana para gelmiyor. Öyle düşünmeyin yani. Fazla para ya da az para gelmiyor.
Sadece YouTube bizi daha çok öneriyor. Daha fazla kitleye ulaşabiliriz. Tabi eğer siz de uygun görürseniz bizi beğenmeyi unutmayın. Hala da abone değilseniz kanalımıza abone olun arkadaşlar. Ben elimden gelen her şeyi yaptım. Sizden de bunu rica ediyorum. İnşallah bu laflarımı dikkate alırsınız ve videoyu beğenirsiniz. Ufak da olsa bir yorum yaparsınız. Çünkü bayağı bir emek harcadım bu kurdu yakalamak için. Bayağı riskler göze aldım. Ve en sonunda kurdu da yakaladım. Ve bence bundan sonra bol bol kurt göreceğiz. Çünkü artık etraf kuruduğu için yavaş yavaş avlar azalmaya başladı. Ve hayvanlara saldırabilir bundan sonra. Bol bol görüntüleyebiliriz bence. Yani videoları takipte kalın. Koyun da komşumuzun koyunu. Buna çok geçmiş olsun. Tabi güzel böyle bir araştırma yaptıktan sonra arkadaşlar kurdu en sonunda yakaladık. Ve biraz da olsa görüntü alabildik kurttan. Kurtla aramızda bayağı bir mesafe olmasına rağmen arkadaşlar yine de güzel görüntü almışız. Telefonun ekranından görüntü sürekli kesildi. Ama hafıza kartına öyle yansımamış. Net bir şekilde yansımış. Çok kötü bir yerde kurdu yakaladık. Çünkü çukur bir alandı. Ve tepenin arkasıydı. Sürekli sinyal kesiliyordu ama yine görüntüleri aldık. Ben elimden gelen her şeyi yaptım arkadaşlar. Artık video size emanet. Videoyu beğenin. Ufak da bir yorum atın. Hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bildirim zillerini de açabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Bizi takipte kalın. Kendinize de iyi bakın. Bunu unutmayın.